Günaydın.
Günaydın Yusuf.
Günaydın, günaydın. Hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Arkadaşlar siz hoş geldiniz.
Yusuf, yeni teybim nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Tam oturmuş orijinali yerine.
Eskisi gibi olmasa da.
Orijinali gibi olmuş diyor ha.
Aynen öyle.
<laughs>
Çalıyor mu?
Çalıyor çalıyor.
Neyse şimdi açma.
Aynen öyle. Telif yemeyelim şimdi. <laughs>
Yusuf gene düşürdün bizi yollara.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Yok bu sefer ben düşürdüm yollara şimdi.
<laughs>
Ankara'ya gidiyorsun.
Dur sürpriz olsun. Söylemeyelim ne için gittiğimizi.
Bu sefer sana mı araba almaya?
Bu sefer bana bakacağız. Hem de benim yaşımda, yani bana göre diyelim.
Sen de
Kaç yaşında biliyor musun?
Tam benim yaşımda, benden bir yaş küçük.
75-74 model.
He. 75 model. Kırmızı kırmızı arkadaşlar, hem de Çorum işi.
<laughs>
Gidince görürsünüz biraz sonra.
Aynen.
Nasıl, senin gibi sağlam mı?
Görünce görünce görün. Ben öyle umuyorum.
Sağlam sağlam. <laughs>
<laughs> Şöyle yıldızı var arkadaşlar, ipucu olsun.
Aha. Bir de rengini söyle o zaman.
Çok büyük bir ipucu verdin ya.
Rengi dedim ya, kırmızı dedim ya.
Söyledim rengini, kırmızı dedi.
Ha, kırmızı dedin mi?
Yani çil çil ben buradayım diye bağırıyor.
İyi hadi bakalım, bağırıyor.
Yalnız arka jantlarına bir kapak almak lazım.
Ya şimdi o arabayı beğenirsem sana bırakmam ki, Tofaş'ımı sattın. Ben Tofaşsız kaldım, bir ona binerim.
Ya tamam, ara sıra ben de seni kandırmak için veririm ya.
Ara sıra.
He.
Turlamak için.
He, turlamak için.
Tam Passat benim olur ama o zaman.
Ne?
Passat benim olur ama.
Passat'ın sahibi yok paşam.
Sattırmam.
<laughs>
<laughs>
Bulamadık daha diyorsun sahibini. Aranıyor.
Parasını veren düdüğünü çalarmış. Nasrettin Hoca öyle diyor.
Ha.
Parayı veren düdüğü çalar. Bu arada benim arabanın bagajında bayağı düdük var ha.
Allah.
Geçen aldım bir sürü 40 liralık düdük aldım ya.
Şeyden, Ostim'den almıştım.
Ya şeyden Kemal'dan.
Yusuf, araba da çok kirlenmişti. Güzel yıkadık zaten.
Yok.
Tertemiz olmuş içerisi. Tabii biz ayağımızı basınca biraz batıyor ama.
Bir de benim arabayı bu arada yıkatsanız iyi olur.
Yakın
Dün yıkamaya gidecektim, beni göndermedi.
Ama düdüğü tutuyor da akşam ezanı yıkamaya gideyim diyor.
Akşam gidilir zaten, sabah güneşin altında da yıkanmaz ki.
Şimdi bizim evin önüne akşam yıkayıp da çekince binaların oraların tozu çöküyor, hiç yıkanmamış gibi oluyor.
öyle oluyor. Kış vaktinde biraz öyle oluyor.
Evet, şimdi bence bu aralar araba paslanır paslanır. İçini temiz tutak yeter.
Tamam, <laughs> için temizleriz bir dahakine.
Bu arada bu da ilana girecek Yusuf yakında.
<laughs>
Evet.
Aynen, Focus'ta ilana girecek, haberiniz olsun.
1.6 Titanium X. İlgilenenlere duyurulur.
Instagram'dan DM'den falan bana ulaşabilirsiniz. Oradan dönüş yaparım ben size.
Ama benim araba hiç böyle logolu şeyler koymuyor ya.
Ona biz koymadık ya. Arabanın üzerinde gelenler.
Değil mi?
Aynen. Emre abi, alacağımız arabaya sence alırsak amfibasta bağlanır mı?
Nasıl olsa amfibasın var herhalde yani.
Aynen.
Var var, o şimdi hazırlıyor,
Ha.
<laughs>
kendini hazırlıyor.
Evde kendini hazırlıyorsun.
Aynen öyle. <laughs>
Yusuf'a hiç göz dikme, arabayı beğenirse, hoşuma giderse annenle biz böyle keyfe keder gezeceğiz onu.
Ha, tamam bakarız ya.
Vay.
<laughs>
Ama bir de manuel, bir de otomatik oluvereydi iyiydi ama.
Onun otomatikleri var da bence manuel daha iyi ya.
Sunroof var mı?
Onu bilmiyorum.
Hiç fark etmedim. Yok herhalde ya.
Hiç bakmadık.
Gidince görürüz ya.
Aynen öyle, bakalım.
Hepsini şimdi söylemeyelim.
<laughs>
İyi bakalım. Orada bir turlarken o zaman videoyu alırız.
O zaman orada görüşürüz arabanın başında.
Orada görüşürüz.
Tamam.
Bekle. Evet, geldik sürprizin yanına.
Sürprizin yanına geldik. Sürprize bindik.
Biraz dağınık içerisi ama sıkıntı yok.
Gidiyoruz.
El freni indirdin mi? Şeyde bak yanda.
Freni indirdim.
Onu çek.
Yeri kırdım herhalde dedim.
Emniyet kemerini çekince bir güm ediyor. Falan bir korktu, bir şey oldu sandı.
Oo Emre bayağı şey ha. Seri atak.
2000 motor baba.
Evet.
2000 motor diyorum.
Evet.
<laughs> Kemik direksiyon.
Ama şey yani klasik kokuyor her yer.
Aynen öyle bak buradan yıldızda görebiliyoruz.
Evet.
Bir kornaya bas bakalım bir.
Yıldız var demiştim.
Ortadan mı bak bakalım, merak ettim.
Ha ortadaymış.
Aynı benim sattığım Doğan'ın kornasına. Hatta Emre abimin kornadan. Soksun.
Yusuf arkada seri şey böyle yumuşak zıplıyor.
<laughs> Tofaşlardaki gibi desene aynı.
Bu da gidiyor yani seri gidiyor Emre.
Nasıl, güzel mi kullanım, rahat mı?
Buradan biraz bacak akıntısı olmuş ama Yusuf.
O gayet güzel yani.
Yer değiştirelim mi? Sen mi kullanacaksın?
Öyle mi?
He, biraz ben kullanayım, ben çek ya.
Dur şöyle şuradan dönelim.
Merak ettim nasıl bir şeymiş. Devirinde buldurmayınca biraz titreme yapıyor gibi.
Çok şey yani.
Bunlarda devir göstergesi yok.
Size bir şey diyeyim mi?
Ne oldu?
Canavar ha.
Aynen öyle. Sadece ufak şanzımanda sıkıntı var. O da herhalde o vuruntu sesi belli. Tık tık ediyor vitese geçirken.
Şuradan şeyden parktan girelim dönelim ya.
Olur.
Emre ne diyorsun bu hususta ya?
Bir de dışarı gösterelim. Burada dur, bir de dışını dolanalım. Videoda dolanmadık hiç dışını.
Şöyle açık bir yerde dolanalım.
Açık bir yere mi duralım?
Direksiyonu falan gayet iyi.
Hidrolik direksiyon yaptırılmış buna. Normalde hidrolik direksiyon yok bunlarda, öyle dedi. Elektrikli camlar var. Dördü de elektrikli. Dur bakalım ne dışarıdan göstereyim arabayı.
Göbek vitese geçir abi.
Ona sağlamca bas. Aynı normal el freni gibi tık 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 eder ona. Zaten gerek yok şu an. Tam böyle eski Kemal Sunal filmlerindeki gibi duruyor araba.
Değil mi?
Aynen, şöyle bir resim alayım seninle bir saniye. Al sen geç öbür tarafa bakalım. Al kamerayı. Kamerayı al kamerayı.
Şöyle dolaşalım bir etrafını.
Çabuk bin yoksa Yusuf bırakacak seni burada abi.
Yusuf bizi bırakacak burada ha.
Hadi.
Hazır mıyız? Oo.
İyi debriyajı iyi basmazsan kaç diye ses yapıyor.
Ha, tam basmazsan geçmiyor. Bayağı da yumuşakmış direksiyon. Çok sert de değilmiş.
Yo yo yumuşak. Gayet hoş bir araba. İçi de temiz böyle. Deri değil mi Emre?
Deri deri.
Tam basmayınca geçmiyor ya.
Camlarımız otomatik.
Kapatayım da rüzgar şey yapmasın.
Evet bence de.
Klasik direksiyon.
Valla bu klasik direksiyon da bu çok değerli bir direksiyon. Kemik direksiyon diye geçiyor.
Yusuf böyle suratında çok güzel bir zevk alıyormuş gibi bir şey var, ifade var.
Efendim? Ha, aynen öyle. Çok güzel araba ya maşallah.
He?
Yok alışamadım debriyajla ya.
İyi bas debriyajı sonuna kadar.
Adem abi.
Efendim Emre?
Ne yapıyorsun? Rahatın yerinde mi?
Vallahi bu koltuklar çok güzel, rahat, araba rahat. Yani süspansiyon da iyi, yaylanıyor böyle.
Evet.
Tam bassan da o sesi yapıyor ya, işte bir sıkıntı var bende.
Birden çekmeyeceksin, yavaş yavaş.
Ha, yavaş yavaş doğru, eski araba bir de ne yapıyor olacak.
Şuradan aşağı in. Aşağıdan dolaşıp dönelim.
Bir bakalım kendi atıyor musun yere?
Yani tüplü olmasına rağmen Emre şey atak araba.
Aynen öyle. Çok da güzel gidiyor maşallah araba. Yani Tofaş parasına Mercedes.
Evet. Tofaş'tan çok çok iyi ya.
Aynen öyle.
Yani bence iyi. Tofaş da kötü değil de bu daha başka bir şey.
Bence güzel. Bunun zevki ayrı ya.
Evet. Nedir?
Direksiyon da çok yumuşak ha.
Güzel güzel. Neyse hayırlı olsun Yusuf ya. Alalım mı diyorsun?
Sağ ol baba. Alalım ya, bence güzel araba. Bizim arkadaşlar da beğenir büyük ihtimalle bunda.
Beğenirler mi?
Sonuçta kırmızı kırmızı olan çoğu araba güzeldir.
Evet. Yaşına göre iyi. Tabi bu arada benimle yaşlı ha.
Aynen, babamla eşit bir araba. 74 mü 75 mi ne model?
74. Yok, evet bu 75.
Usta da çıkmam demeye gidiyor da yani.
Yusuf şurada dikkat et. Gelen giden olur.
Aynen, bura ana cadde. Öbür taraftan dolanalım çıkalım.
Öbür taraftan dolan evin önüne park edelim. Doğru söylüyorsun. Döşemeler ne iyi Emre? Şey Yusuf.
Çatlak yok, bir şey yok. Sıkıntısı da yok. Temizde duruyor araba, hani öyle bakımsız değil arabanın duruşu.
Yok yok gayet iyi.
Süspansiyonlar da aynı Tofaş gibi yumuşak. Değil mi?
Hı hı. Tofaş'tan daha yumuşak. Muayenesi ne zaman ki bunun ya?
Muayenesini bilmiyorum.
Yani mümkün olduğunca uzak olsun muayenesi değil mi?
<laughs> Niye abi?
Muayeneyle uğraşmayalım.
Ya ben muayeneyle uğraşmayı sevmiyorum.
<laughs>
Şimdi Şahin'le uğraşıyorum bir sürü. Onu toplayacağız. Bir de ondan sonra buna uğraşmayayım demek istiyorum.
Evet.
Değil mi?
Yolculuğumuzun sonuna geldik Yusuf.
Evet.
Yorumları arkadaşlar belirtsin değil mi? Yani alıp almayacağımızı bir onların kararları önemli bizim için.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Belki birazdan en son bir videonun hani şarkılı bir etrafını dolanırız videoda.
İyi hadi bakalım. Klip
Hadi.
Bakalım.
sende o zaman.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.